Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Yıldırım. Bu görsel dersimde sizlere trackbar kullanımını anlatmaya çalışacağım. C# ortamıma geçiyorum. Forma arkadaşlar bir adet trackbar koyuyorum. <clears throat> Evet. Şu şekilde. Evet. Bu örneğimizde arkadaşlar trackbar şu çubuğu çektiğimizde formumuz büyüyüp küçülecek. Scroll click olayına giriyorum arkadaşlar. Tabi daha önce formun adına şunu yapmam gerekiyor. Minimum alacağı değer 200 olsun. Maksimum alacağı değer arkadaşlar 1000 olsun. Bu 200 ve 1000 arkadaşlar trackbar'ımı o çubuğu çektiğimde en küçük ve en büyük alacağı değer. Evet, şu an trackbar'ımın scroll olayına, yani click olayına giriyorum. Şunu diyorum. Biz formumuzu küçültüp büyütecektik. Pardon, bu alacağı yükseklikte. Bu yazdığımız kodlarda arkadaşlar yüksekliği trackbar'ın değeri, genişliği aynı şekilde trackbar'ın değeri. Forma dönüyorum. Programı çalıştırıyorum. Dikkat edelim. Bakın, formum büyülüyor ve küçülüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, trackbar kullanımı bu kadar. Dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Tabi kullanan yerler oluyor. Bu görsel dersimde anlatacağım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.